Motosikletle bir gelin. Arkamıza bir durun. Hayırlı akşamlar. Ehliyet alabilir miyim?
İyi, iyi akşamlar.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Eksiğimiz yok değil mi? Senin kaskın?
Yok.
Motor daha yeni şeyden çıkardım ben.
Neyden?
Tamirden.
Onun kaskını tak, tamam mı? Yok dur, senin şu. %52 oranında artmış. O yüzden bize habire şey yapıyorlar ama sizin gibi genç arkadaşlara nasıl şey yapalım, değil mi? Beraber misiniz siz?
Haklısın.
Sorsam daha iyi olacak. Gel motor, gel buraya. Gel şöyle dur bakalım.
Vereyim abi şöyle bir.
Ava 856. Ava 856. Gördün değil mi?
Gerek yok abi kaçmaya, ne gerek var?
Neydi şimdi? Ava 856. Abi Ava. Gel motor gel. Gel buraya gel. Hoş geldin. Bir ehliyet alayım canım benim.
Abi çevirmeye girdik, arayacağım.
Heh. Nasıl hak ettim, hak etmedim mi şimdi?
Hak etti abi.
He?
Estağfurullah. Benim babam da polis.
Öyle mi?
Hakedene hakkı verilir yani. Yapacak bir şey yok.
Tamam canım benim. Çok teşekkür ederim. Hayırlı akşamlar olsun. Güle güle.
Teşekkürler. Kolay gelsin abi.
Sağ ol. Sağ ol, sağ ol. Abim benim, güle güle.